Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودُ وَالَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا. Yeryüzünde iki grup vardır. Peygamber Efendimiz'e düşmanlık yapan, Peygamber Efendimiz'in ümmetine de düşmanlık yapan iki ümmet vardır, iki millet vardır, iki grup vardır. Başta gelen Yahudiler ve sonra da nedir? Allah'a şirk koşan kimseler. Evet. Ne diyor? وَالَّذ۪ينَ. Demek ki Yahudiler ve Allah'a şirk koşan kimseler. Şimdi o zamanın Yahudileri şöyle diyebilirlerdi. Efendim biz Müslümanlarla iyi geçineceğiz. Müslümanlara zarar vermeyeceğiz. Müslümanlara iyi bir muamelede bulunacağız. İyilik yapacağız. Güzel bir şekilde onlarla yaşayacağız diyebilirlerdi. Ama demediler. Diyemediler. Şimdi de diyemiyorlar. Bu da neyi gösteriyor? Bu da Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin gerçek bir peygamber olduğunu gösteriyor. Yani bunların düşmanlıkları belirli bir zamana mahsus değildir. Belirli bir yere de mahsus değildir. Yahudilerin ve Allah'a şirk koşan kimselerin düşmanlıkları kıyamete kadar nedir? Devam edeceğini bildiriyor. Erkekseler hadi bu ayetin tam tersini kanıtlayabilsinler. Hayır efendim, biz Müslümanlara düşman değiliz. Müslümanlarla güzel geçineceğiz. Müslümanlara iyilik yapacağız. Müslümanlara yardım elimizi uzatacağız. Diyebildiler mi? Diyebiliyorlar mı? Demediler. Demediler ve diyemeyeceklerdir. Bu da Kur'an-ı Kerim'in gerçekten Allah'ın kitabı olduğuna bir işarettir.